Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Roblox. Buradan şimdi bir oyun seçeceğim. Popülerlere geçelim. Dur dur. Bunlara bakacağım. Among Us çıkmış. Buna bakak arkadaşlar. Güzel değilse kapatırız. Başka açarız. Bugün böyle seçeceğim. Bugün yani iki tane seçeneğim var bugün. Ben de iki tane seçenek koydum kendime ve ben de bunu böyle değerlendirmek istiyorum. Hadi başlayalım. O iyi yapmışlar. Buradan iyi benziyor, iyi gibi. Oho, bu iyiymiş bak, bence iyi bu. Heh, renk. Bunu seçeceğim ben. Galiba şu yukarıdaki saniye ne zaman başlayacağımızı söylüyor. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Başladık. Imposter oldum. Evet. Ya siktir ya. Diyoruz. İyi yapmışlar arkadaşlar, bence iyi, mükemmel. Arkadaşımı, yani arkadaşım değil de neydi? Öbür katili seçmeyeceğim. Çünkü şey olur. Ben oyumu kullanmayacağım.
Hiç kimse beni kim İnşallah beni hiç kimse. Aha, hiç kimse bana söylemiyor. Benim katil olduğumu dememiş. Kim? <laughs> Evet dostum. Oradan ona bir bakış attım sandı. Bu ne lan? Evet arkadaşlar. Kimi öldürmüştüm lan ben? Çok unutkanım. Kimi öldürmüştüm ben? Ha, beyazı. Evet, beyazı öldürmüştüm ben. Oyumu kullandım. Kırmızıya verdim oyumu. Bence kırmızıya atayım suçumu. Evet. Kesinlikle. Tamam. Ve kırmızı bay bay kardeşim. Öldü vallahi kırmızı. Uzayda dondu gitti. Gitti. Ve Victory biz yendik. <laughs> Gerizekalılar ya hepsi. <laughs> Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı ya da abone olmayı unutmayın.